Ne kadar komik.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bundan önceki bölümde dedim ki yüz like atarsanız gerçekten bu oyunu istediğinizi ve rekor sayıya gireceğimizi söylemiştim ve dedim ki yaptınız abi. Hiç beklemiyordum ve gerçekten de başardınız. Yani bu demek oluyor ki istesek gerçekten de kendi kanalımıza rekorlar kırabileceğimizi bir kez daha göstermiş oldunuz. Ee, bu desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederim ki iyi ki varsınız dostlar. Vallahi beni çok mutlu ettiniz. Ee, hiçbir Hay Day videomuzda bir günde yüz like gelmemişti ve bir günde tam olarak beş yüz görüntülenme geçtik. Gerçekten benim için inanılmaz bir rakam çünkü hiç bu kadar izlenmemişti Hay Day videomuz bir günde. Onun için dediğim gibi çok ama çok teşekkürler. Sizden de bu videoda yine bir rekora imza atmanızı istiyorum. Bu video sizden yine yüz on beş like bekliyorum dostlar. Haydi bakalım inşallah atarsınız diyelim. E, bu arada bin beş yüz abonede olmuşuz. Bu sayede e, gerçekten de yani e, hem rekor kırıyoruz hem de bin beş yüz abone oluruz. Bu beni gerçekten de mutlu ediyor. İyi ki varsınız. İyi ki de bizi destekliyorsunuz dostlar. Teşekkürler. Ee, bu oyunu bir kez daha yalnız bırakmadınız. Bu oyunu desteklediniz ve desteklemeye devam ediyorsunuz ki beni de bu sayede çok mutlu ediyorsunuz. Dediğim gibi rekor bir like yine bekliyorum. yüz on beş like bekliyorum abi. Bir gün içerisinde lütfen yüz on beş like atın ve şöyle bir e, bu Hay Day videomuzda patlasın gitsin abi diyelim ve videomuza devam edelim. Bu arada e, ziyaretçi e, ziyaretçilerin gelen altın etkinliği gelmiş sanırım. Tam söyleyemedim. Ama işimize yarayacak sanırım bu. Evet. Sizler için yeniden Hay Day ile karşınızdayım. Abi inanılmaz mutlu oldum ya. Yani bir anda bu kadar çok ee, <laughs> destek görmesi beni çok mutlu etti. Bu arada bunlar bitmiş. Çok teşekkürler. Hiç beklemiyordum böyle bir like geleceğini. Ben yüz like bile gelmez zannediyordum. Çünkü ee, öyle zannediyordum ama bayağı bir beni ee, şaşırttınız abi. Bayağı şaşırttınız. Böyle bir yüz on beş like falan bekliyorum. Haydi bakalım atın da şöyle bir yeniden bir kendi rekorumuzu kıralım abi. Ee, hatta yüz yirmi like olmuştu. Sizden bu videoya da özel şöyle bir kaç isteyelim ya? yüz yirmi isteyelim. Aynen yüz yirmi like bekliyorum abi. İnşallah atarsınız. Ya bu bir gün bir gün içerisinde atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hatta eğer bir gün içerisinde yüz yirmi like atarsanız bu video yayınladıktan, yayınladıktan sonra bir gün içerisinde yüz yirmi like atarsanız her gün Hay Day videosu yine eskisi gibi seri bir şekilde gelecek. Bilmiyorum yapar mısınız bunu? Ben yapabileceğinizi pek Yani geçen yani bilmiyorum, belki yaparsınız ama ben yapabileceğinizi pek düşünmüyorum ama yine de beni şaşırtmak ve e, beni şaşırtmak yine sizin elinizde. O yüzden e, yapın bir şey. Bakalım o zaman devam edelim. Şimdi burada e, kargo yüklemek için iki tane kargo yükleyebilirim. Bence bizim için sıkıntı yok çünkü buralardan X P geliyor bildiğiniz gibi. X P'leri hallettik. Evet, Hay Day'da yine rekorlara imza atmamızı istiyorum. O yüzden bu video yine yüz yirmi like gelirse her gün Hay Day videosu gelecek. Valla gerçekten de yüz yirmi like gelirse gelecek. Bilmiyorum. Bakalım atacak mısınız? Ben, ben atamazsınız diye düşünüyorum ama yine e, belli olmaz size yani. Belli olmaz. Neyse. Evet, Ferin Bes'ten altı bin iki yüzlük e, bir X P'miz vardı. Bunu aldım. otuz yedi bine çıktı X P'miz ki bizim için e, hiçbir sıkıntı yok bu konuda. Şimdi gelelim abi buradan. Bu arada bin beş yüz abone olduk. bin beş yüz aboneye özel yakında bir video gelecek, merak etmeyin. Ee, nasıl bir video gelecek bu da sürpriz olsun. Ödül gelmiş bin beş yüz şerit pastırma topla. Güzel, buradan da bir elmas ve bin elli X P geldi. Bu da işimize gayet yarayacak olan bir şeydi açıkçası. Güzel. Bu arada biz Greg amcamıza çok özledik ya. Greg amcanın videolarını izliyoruz ama bir türlü yanına gidememiştik. Bugün ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim Greg amcanın yanına ve selamünaleyküm abi ya, seni çok özledim diyelim. Greg amca, aa bu ne? Bunun e, Paskalya yumurtası gelmiş. Bildiğiniz gibi yabancıların Paskalya e, günü başladı. Ve bunları özelde etkinlik topluyorlar sanırım. Bu da etkinliklerden birisi. Mesela yumurta tıkladığımızda yumurtanın içini açtık ve bize bir tane daha gadget verdi. Vallahi bir sürü gadget doldu yani şu an. <laughs> Ben de şunu da alalım. Hazır gelmişken buradan da bir şey çıkarttık. Evet Greg amca, nasılsın, iyi misin ya? Evet aldım seni. Birinci yumurta da buradaymış. Paskalya, e, Paskalya bayramı olduğu için e, yabancılarda yani Hristiyanlarda sanırım bu. Onların bayramı. De aa, bir tane gadget geldi abi. Birincisini birinci yumurta açtık ve gadget geldi onda da. Bayağı enteresan şeyler oluyor. Greg amcanın sanki biraz yine çiftliği değişmiş. Sanırım her, her bir bayram gelişinde Greg amcanın çiftliğine bir güncelleme gibi bir şey geliyor. Ee, siz ya sizce değişmiş mi yoksa ben mi farklı görüyorum? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, Greg amcanın çiftliği sizce her bir yeni etkinlikte veya bayramda, bayramlarda değişiyor mu? Ona göre bir şey yazarsanız mutlu olur. Gelin. Bu arada çarkı feleği çevirmeyi unutmadık. Bir kere çarkı feleği çevirelim. Lütfen yıldız gelsin. Ne olur yıldız gelsin diyor da gadget de gelebilir. Süste durma. Yanlış dedim. Böyle iki tane bal peti, hatta üç tane bal peti yardımcı olur.
Tamam, arıların bal yapması için iş görür nitelikte. Şöyle bir hayvanlara bir hemen bir yemlerini verelim abi hızlı bir şekilde. Hop. Şuradan birkaç X P'lik bir şey daha yapalım kargodan. Evet, Fermpes'ten yine bir şey mi başardık? Yok, başaramamışız henüz. No problem. Aa, bildiğiniz gibi bizim kasabada bayağı bir teyzeye, amcaya, dedeye, toruna yardım etmiştik. Torun ne alaka? Onlara yardım etmiştik. Onlara gelen ödülleri toplayalım. Şöyle bir. Aldım abi, seni de aldım. Şu şişman abiden de alalım bir. Şişman abiden de alalım. Güzel. Sen ne verdin görmedim tam. Ama güzel şeyler verdi. O bir, bir tane bir tane vida falan verdi teyzemiz de. Ablamızım diyelim. Buradakilerden de toplayalım. Okey. Peki teyzem, teyzem, teyzem seni unutmadım ya. Şöyle bir uzaktan alabiliriz yalım. Aynen öyle. Uzaktan da bundan aldık. Yani evet, bu videoyu bilerek kısa tutuyorum. Eminim beğenmişsinizdir. Başka bir oyunların böylesi videosunda görüşmek üzere. Haydi dostlar, bakalım beni yanıltacak, yanıltacak mısınız veya e, yanıltmayacak, yanıltmayacak mısınız? Bunu görmüş olacağız. Sizlerin desteğiyle eminim daha da iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. İnşallah da geliriz diye umut ediyorum. Oyunların böylesine kalın. Bay bay.